Ya Allah ya Bismillah. Merhaba Yaşar abi.
Merhaba.
Dostlar merhaba. Biz Edi ile Büdü. <laughs> Bizi getirdiler. Ölçer kardeşim sağ olsun. Alabalık merasına bıraktılar bizi buraya. Yaşar abiyle ikisi. Beni de Yaşar abiye teslim ettiler. Biliyorsunuz problemimi. Uzun bir süre ayrı kaldık sizlerle. Rahatsızlığımdan dolayı. Biliyorsunuz bir beyin kanaması geçirdim. Yaklaşık 2 ayı geçti. Hamdolsun toparlama sürecindeyim. Yavaş yavaş. Ama gerçekten bu süreçte müthiş bir güç kaybı hissediyorum. Onu toparlamaya çalışıyorum. İnşallah onu da toparladıktan sonra görevimin başına geçmeyi düşünüyorum. Öğretmenim ben, biliyorsunuz. Öğretmenin görevi bir şeyler öğretebilmek, çocuklara bir şeyler verebilmek. Yani çok özledim çocukları. Ama çok da mutluyum ki şu an başlarında gerçekten iyi bir öğretmenleri var. Sevinçliyim bu konuda. Onlar adına çok seviniyorum. Ne mutlu onlara, bana da. Yani en azından sağ olsun ben de istirahatimi yapabiliyorum. Bugün yani yaklaşık 2 aydır doktorun talimatı var. Biraz yürüyüş yap. Yürüyüş yapmaya çalışıyorum yavaş yavaş, ara ara. Aynı zamanda da hayatın stresinden de uzak durmak gerekiyor. Hayatın stresinden uzak durmanın bir yolu da böyle güzel yerlere gelmek. Su sesinin olduğu yerde. Su sesi, para sesi ve kadın sesi insanı gerçekten rahatlatır, değil mi Yaşar abi? <laughs> Eskilerin dediği bir laftır bu. Yani dedi ki bir su kenarına Özçağ bizi bıraktı buraya. Biz burada Yaşar abiyle yeşilleneceğiz yani. Yaşar abi şamandıralı takımla alabalık avlamaya çalıştı. Ben de LRF takımımı getirdim. Şöyle iki atarım. Maksat şey olsun yani. Çünkü fazla efor sarf edemeyeceğim için birkaç atışla ben şansımı denerim. Ondan sonra Yaşar abiyle oturur sohbetimize devam ederiz inşallah. Değil mi Yaşar abi?
Allah gönlünüze versin, göre versin hocam.
Bugün amin cümlemizin
Allah kimseleri sıkıntıda koymasın Rabbim.
amin amin amin. Biz bugün Yaşar abiyle burada rahatlamaya geldik, dinlenmeye geldik. İnşallah bakalım.
Bu tabiatın güzelliğini herkese nasip olmaz hocam.
Yani evet, yani müthiş bir doğal güzellik var burada. Daha önceden de bahsettim. Bulunduğumuz yer Bucak, Sumbas Çayının doğduğu yer. Ovada, Çukurova'da iki kaynak sudan birisi Yaşar abi burası.
Ya.
Çok temiz. Pırıl pırıl bir suyu var. Yani burada alabalık tesislerinden kaçma <clears throat> gökkuşağı alabalıkları da var. Hep ben konuşayım. Biraz dinleneyim istirahat. <laughs> Yaşar abi sen biraz konuş. <laughs> Ne diyorsun sen ya Yaşar abi? Yani Yaşar abi halası da Çukur'dan değil mi? Nereden sen ki halan vardı senin, nereden? Akköprü, Akköprü.
Herkes ya.
Yani Yaşar abi de az buçuk buralı sayılır. Az buçuk biliyor buraları. <clears throat> Yaşar abinin asıl avlak meraları Sumbas'ın alt tarafı. Yani buradan bir 10 kilometre, 15 kilometre daha alt tarafı. Anavarza'ya doğru, Çukurköprü'ye doğru olan bölgeler Yaşar abi.
Ama hocam burada insanları da güzel buranın, tertemiz yerler de tertemiz. Şimdi bazen bizim arkadaşlarımız gittikleri yeri kirletip gidiyorlar.
Evet, evet. Maalesef evet.
Tabiatın güzelliğinden faydalanmak lazım. O güzelliği değerini, o tertemiz yerlerin değerini de bilmesi lazım avcı arkadaşlarımızın. Ha, poşetlerden tut şişe verene kadar yaşanmaz ediyorlar.
Aynen yani nasıl?
Hani buraya cennet vadisi demişler, hakikaten tertemiz.
Evet.
Burayı çalıştıran insanlar güzel insan olmasa burada güzel olmaz.
Buralarda evet, evet. Ya, evet.
Hani şimdi şu anda şurada oturamam.
Evet. Evet, oturduğumuz yer Mehmet kardeşin yeri. Daha önceki videolarımızda da gördünüz. Güzel bir mekan, temiz bir mekan. Sağ olsun kendisinin eline sağlık, koluna sağlık. Herkesi misafir ediyor Mehmet kardeş. Yani gelsinler diyor hocam, burada alabalığını avlansın diyor. Ama sarkıntılık yapmadan, kimseyi rahatsız etmeden balığını da avlasın diyor. Balığını da yesin diyor. Bu kadar. Ya değmez mi ya şu? Evet, biz biraz Yaşar abiyle maç yapalım biraz.
<laughs> Evet.
Maçta görüşürüz. Hadi bakalım.
Şimdi böyle yapıyor. Sen
Oturduğun yerden balık avlamak bu demekti Yaşar abi.
evet.
<laughs>
Ama sen bu oltalarını at bakayım, bir göreyim bakayım.
Ben de başlayacağım. Ben de başlayacağım bakalım. Ben de başlayacağım. Öteki zilden var. Takmıyorum ben.
Ne diyor? Konuşamam ya, bunu suya düşürür şurada o.
Şey takmıyor ne?
Ya bak.
Evet. Hadi bakayım oğlum. Hadi. Hadi. Lan. Abi bıraktı ya. Bıraktı olsa.
Ben yakaladım.
Evet arkadaşlar, bu arada bahsetmeden geçemeyeceğim. Yani çünkü değerli dostum, arkadaşım, can arkadaşım Ahmet Güller, Limancı Av. Bu gördüğünüz LRF takımı çok hafif, atar zaten 2.11 atarlı. Makine derseniz binlik. O kadar hafif, o kadar kullanışlı bir makine ki herkese tavsiye ederim. Eğer ki model, marka isteyen olursa ben sizi bana özelden yazarsanız, mesaj yazarsanız ben size bilgi veririm arkadaşlar. Evet, LRF özellikle alabalık ve kıyı levrek için. Teşekkürler Ahmet. Limancı abi, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, su peresi topluyor. Suyun içinde. Ekmek parası. Yaşar abi, gördün değil mi alabalığı? Nasıl geldi benim yemli takıma? Dedim sana gelir şimdi dedim. Ama ben acele ettim arkadaşlar. Hayvanın yutmasına daha fırsat vermeden çekme gafletinde bulundum.
Geldiği gibi gitti de.
Yani hayvan maalesef kaçtı. Kaçırttık. Çekerken ağzından yutmamış daha.
Lan dur lan, geri
Yani güzel bir alabalıktı. Olsun. Devamı gelecek, ben biliyorum inşallah. Yaşar abiye gösterecek kendilerini. Ama gördü.
gelmeden geri gitti.
Yani alabalığı da gördü Yaşar abi.
Selamünaleyküm.
Dostlar merhaba. Merhaba Yaşar abi.
Merhaba,
Evet arkadaşlar, birkaç saat Yaşar abiyle güzel vakit geçirdik burada. Rahatladık, dinlendik. Su sesi, avrat sesi yoktu, olsun daha iyi böyle. <laughs> Yaşar abi alabalığın olduğunu da gördü o vuruşta. Evet. Bir mepse vurdu, bir de yemli takıma vurdu, solucana vurdu. Burada avlayabilirsiniz dedik. Ağlamasın Mehmet. Mehmet bıkmış Mehmet. Gelmesinler diyor. <laughs> Ya siz hocam diyor, senden başka kimse gelmesin diyor. Beyazıt da gelsin mi? <laughs> Bir de diyor <laughs> Beyazıt Hoca gelsin diyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Açık olan sezon balık avında alabalık, turna 1 Nisan itibarıyla. Turna bizim bölgemizde pek yok. Adana'nın üst taraflarında, Kayseri sınırına yakın olan yerlerde var. Yılan balığı açık. Bir de yok, yayın kapalı Yaşar.
Yayın.
1 Haziran'a kadar.
Ha, onu biliyorum bana kapalı.
1 Haziran'da. Şu an avı yasak. Yani yakalamak şeydi.
Evet.
Avı yasak olan hangisi dayı onu say.
Avı yasak olan sazan. Birincisi yayın.
Alabalık.
Alabalık serbest abi.
Serbest yasak.
Ya alabalık yani ya serbest olanlar, onları sayıyorum zaten.
Ya serbest olanlar diyorum ya.
Alabalık, tatlı su kefali, ağzı büyük. Onda akarsuda yalnız. Akarsuda. Öyle diyor yasalar, kurallar. Yılan balığı ve turna. Bunlar açık sezon, açık sezonu.
Yasak.
Açık. Turna, yılan balığı, alabalık serbest.
Bu sezonda.
Kalanlar yasak şu an. 1 Haziran'a kadar.
Yılan balığıyla turna ne zaman yasaklanıyor?
Onlar Kasım'ın 1'de başlıyor. 1 Nisan'da açılıyor. 1 Nisan itibariyle şu an açık yani. Yılan balığı avlayabilir.
Böyle yılan balığının doğum kışın mı oluyor?
Ha? Yılan balığı başka yerlere göç ediyor yumurtlamaya. Yani genelde.
Göç ediyor diyorlar ya.
Genelde.
Aslı var mı? Bence yok.
Var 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 var. Olmaz olur mu? Yani benim bildiğim kadarıyla önce Atina'ya denizler arası yolculuk yapıyorlar.
İşte,
Peki bana abi biz burada güze doğru yılan o kepçeyle şey yapıyor, hep yılan balığı yavruları çıkıyor.
Oradan da Meksika körfezine. Ya Yaşar abi bak, genelde diyorum yani büyük bir oran böyle tatlı suda körfezlerde sıcak deniz sularında üremeyi tercih ediyor yılan balığı genelde.
Şu kadar şu kadar. Ha.
Evet dostlar, biz yavaş yavaş Özçağ bizi almaya gelecek. Toparlandık. Vaktimizi geçirdik. Oturduk. Stresimizi attık. Dinlendik. Gelin gelmeyin diyor. Kızdırmışsınız Mehmet Bey'i, bakın burada. Gelmesinler diyor. O yüzden diyorum.
Peki abi gelmeyek de onu bir sor bakayım arkadaşlar.
Eskiden ya demek
Niye gelmeyek?
ki rahatsız ettiniz Mehmet Bey'i. Öyle mi yaptı?
ya laf dinlemiyorlar.
Dinlemiyorlar mı?
Masa yaptım. Masanın arasında silyen siliyorum. Oraya olta atıyor. Laf dinlemiyor.
Ha. Ya dedik yani, bakın uyardık. Ne olur yani herkes adabıyla, edebiyle avlansın dedik.
Irmaktan çöp geliyor, poşet geliyor, ot geliyor, kaldırır dışarı.
Abi yok abi Atana'dan aramaz.
Ya
Onu biz de saymak. Ben
o zaman haklısın yani.
demin de bir laf ettim.
Diyecek bir şey yok.
Biz balığa gittik miydi bugün buna oturduğumuz yere geldiğimde de teşekkür ettim.
Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuzu burada kapatıyorum.
Dedim bu adamlar da güzel adamlar dedim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Buraya gelenler de.
Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.
Şu sigaranı var, izmaritini şuraya atlat.
Herkese sağlık, sıhhat, mutluluklar diliyorum.
Çöp poşeti var getir.